Kız! Asiye! Kız anan seni Kadir Gecesi'nde doğurmuş ya. Hayır bizim gibi böyle soylu, asil bir aileyle akraba oldu.
Lütfettiniz.
He? Lütfettik. Vallahi senin kızını almakla biz lütfettik. Yoksa sen bizim gibi bir aileyle değil akraba, komşu bile olamazdın.
Asıl biz lütfettik Möhteber ablacığım. Unutma ki senin Baran olacak kardeşin senelerdir kızımın peşini bırakmadı. Hatırlatırım.
Anam, karılar hakikaten siz dünür oldunuz değil mi ya?
He, ben o salak kardeşimi ikna edemedim ki ne?
Möhteber abla ya. Sen bence ha bundan sonra benle iyi geçinmeye çalış. Çünkü eğer sen benim kafamı bozarsan <laughs> ben daha bu sözü bozarım, görürsün.
Ha sen beni bununla mı tehdit ediyorsun? Ha? Ha sence ben bunu yer miyim?
Vallahi sen bilirsin. Biz bu sözü bozarsak kardeşinin ne hale geleceğini sen bizden iyi bilirsin.
Oo, ana.
He.
Şimdi sen yani Asiye ana ne isterse onu yapacaksın yoksa yok?
Yok devenin bala pabucu.
Bence büyük konuşma Möhteber abla. Mesela... <clears throat> Mesela ha ben senin şu çok uzun zamandır bayıldığım broşunu isteyeceğim birazdan. <laughs> Sen de onu bana seva seva vereceksin.
Vermeyeceğim. Ya bu kaç para? Senin haberin var mı? He?
Hiç yakıştıramadım sana Möhteber ablaya. Ne yani? Sen o biricik kardeşinin sevdiği kızın anasına bir süt hakkını çok mu görüyorsun? Vallahi Baran duysa çok üzülürdü. Hatta sadece kendi üzülmekle kalmaz. <laughs> Sizi de bir hayli üzerdi.
Dur Möhteber abla senin ellerini titriyor. Bir dakika yardım edeyim ya.
Benim hassas sinirlerim bozuldu ya. He?
Sen bana bırak.
Vallahi çok teşekkür ederim Möhteber abla ya. Hiç gerek yoktu.
Asiye, sen var ya yılanın çıngıraklısısın vallahi.
<laughs> Kız, dua etsin ağırlınca altın istemedim. Ay gerçi altın istemez ama şöyle bol köpüklü bir kahveye de hayır demem doğrusu.
Hemen yapıyorum anneciğim.
Hayır canım, sen otur yeni gelin. Bana kahveyi yeni dünürüm yapacak elleriyle.
Senin yeni gelinin yapacak.
Aha, hemen.
Hayır dedim. Otur. Möhteber yapacak.
Bela yapacak.
Möhteber yapacak.
Bela yapacak.
Möhteber yapacak.
Benden günah gitti ha.
Ne diyorsun ya?
Entrikeltim. Kız bak bu analarımızın ne arkasından gidilir ne önünden gelinir anam. Bunlar var ya az önce birbirlerinin saçını başını yoluyorlardı. Şimdi oturmuş hiçbir şey olmamış gibi kahve içiyorlar maşallah.
Kız Afet!
He ana.
Orada kikir diyeceğinize kahvenin yanına tulumba, kumariye falan getirin ya.
Ben getiririm anneciğim.
Getir.
Aman eksik kalma kıllık.
Karılar kalkın kalkın. Seferberlik ilan edildi.
Ne oldu? Savaş mı çıktı yine?
Yok, savaş çıkmadı. Ama Müsellim abim evlenemezse her an savaş çıkartabilirim.
Tövbe bismillah. Hele bir sakin dur da ne oluyor başından bir anlat Türkmen abla.
Müsellim abim şart koştu. Kendi evlenmeden beni ev vermeyecekmiş. Onun için ona birini bulmamız lazım gelir.
Ya Türkmen abla, Müsellim abime kim varır ki?
Ya doğru değil ama onun gibi böyle aklı gedek, yarım akıllı bir kalık bulmamız lazım gelir.
Yani ben <laughs> şimdi düşündüm de ya bizim sülalede hiç öyle aklı gidik kimse de yok ki. Yani <laughs> bizim sülale belli sonuçta.
He, vallahi sülaleni görmezsek inanacağız. Tabii Asiye.
Ay aşk olsun Möhteber abla. Ne varmış ki ya bizim sülalede?
Ya karılar lütfen biraz anlayışlı olalım ya. Seferberlik diyeyim ben, acil durum diyeyim. Neden birbirinize laf sokuyorsunuz? Çok ayıp. Bakın şimdi herkes tüm imkanlarını seferber edecek ve abime bir karı bulacağız. Ayşe sen Arap Yarımadası'ndan sorumlusun. Möhteber sen de Güneydoğu Anadolu'dan sorumlusun. Asiye sen de Karadeniz'den sorumlusun. Sen...
Ben de İspanya'ya bakayım mı Türkmen Allah?
Evet, senin de Endülüs'e kadar yolun var. Elimizi korkak alıştırmayalım. Nereden kimin çıkacağı hiç belli olmaz. Belki oralarda da bir kalık vardır. Öyle değil mi?
Ya Türkmen abla o iş öyle ha deyince olur mu? Hem galık olacak hem kafa gidik olacak. Gerçi kafa gidik olmasa niye galık olsun da?
O ne demek öyle Ayşe? Yani bir insanın kalık olması için illakine kafasının da gedik mi olması gerekiyor? Bazı insanlar için yalnızlık bilinçli bir tercihtir cahillar.
He. <laughs> Ben onu anladım Türkmen abla zaten. Sen ondan sebep ha böyle eteklerin tutuşmuş gibi Müsellim abimi evlendirmeye çalışıyorsun değil mi?
Yok. Ondan sebep değil Asiye. Eğer ki Müsellim abim evlenemezse sizin etekleriniz tutuşacak da ondan. Neden biliyor musunuz? Çünkü o zaman gerçek bir görümce nasıl olunacakmış ben size onu göstereceğim. Hepinize gök söktüreceğim, gök! Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
O zaman şimdi bana orta şekerli sade bir Türk kahvesi getirin.
Ben ne yapayım halacığım?
Aklıma al.
Kılıklı her şeyi atlıyor ya.
Şapırdatma. Bu olmaz. Yok. Bunun kızı da kocaya kaçtıydı. Bu da olmaz. Ha, bunun kızı da ikinci tur bindirdiydi. Bu da olmaz.
Türkmenciğim, sen ne yapıyorsun orada?
Hiç. Rehberden karı bakayım.
Aa, <laughs> kız altın rehber mi kaldı be? Herkes artık internetten tanışıp anlaşıyor. <laughs>
Yok yok olmaz olmaz. En güzel altın rehber. Çeyizimden çıkardım ben. Kız, Kamilla bacı baksana aklıma ne geldi. Acaba diyeyim tanımadığımız numaraları da mı arasak? Belki karşımıza bir kaluk neyin çıkar?
Ya rehberle olacak iş mi ya? Yani etrafa haber saldık. Birkaç güne haber çıkar elbet.
Hem niye acele ediyorsun ki Türkmen abla? Daha çok vaktin vardır. Nasıl olsa Şirin Baran'la hemen evlenmeyecek.
Ya Baran'ın durumu bir belli olsa da. Muratları erseler bir an önce. Gerçekten çok istiyorum.
Murada ermek öyle kolay iş değildir yeni gelin. Bakalım o Baran bizim oranın adetlerinin altından kalkabilecek mi?
Benim kardeşim ne yarışlar, ne sınavlar kazandı.
Sizin mi hakkınızdan gelemeyecek?
Vallahi isterse olimpiyatları kazansın Möhteber abla. Yeni damatlık öyle kolay iş değildir.
Yeni damatlık mı? Yani yeni gelinlik gibi mi?
He canım, aynen öyle. Hatta daha bile zor.
Allah Allah! Ne yapıyormuş ki bu yeni damat kine?
Şöyle Möhteber ablacığım. Herkeslerden sonra o yatar. Herkeslerden önce o kalkar.
Ha! Aynen benim gibi.
Saçmalama Asiye. Ya sen yeni damatlık diye yeni gelinlikten bahsediyorsun. Hayır benim kardeşim. Niye erken kalksın ki ne?
Sabah namazı için ha bana abdest suyumu getirecek.
Ha. Sen ne vakit namaz kılmaya başladın Asiye?
Sahne Möhteber abla.
Sen benim kardeşimi kendi akrabalarınla karıştırıyorsun Asiye. Benim kardeşim. Aa. Ha niye sana hizmet etsin ki ne?
A da olsa damat değil midir? Hem dur, daha bitmedi. Evlendiklerinin ilk bir yılı ha ben onlarla birlikte yaşayacağım. Damadı test etmek için.
Ne? Bir yıl mı? Ya sen ne diyorsun Asiye? Sen benim kardeşimi iç güveysi mi alacaksın ki ne?
Kız Asiye sen de hakikaten saçmalıyın ama ha. Şurada işim var diye ses etmeyeyim emme suyunu çıkardın.
Vallahi kendileri bilir Türkmen abla. Bizim adetlerimiz ha böyledir. Ha bize uymaz derlerse buyursunlar, sözü bozsunlar.
Ya sen beni niye sürekli tehdit ediyorsun ki Asiye? Bak sabrım taşıyor ha.
Allah Allah. Sabrın taşsa ne olacak ki Möhteber abla?
Sen bir didişmelere doyamadın mı Asiye?
Ben sana şimdi gösteririm hakim didişmelere doyamamış Möhteber abla.
Yeni damat demek Asiye.
Ha öyle. Beğenemedin mi? Senin saçın
Karılar!
Kardeşlerim birbirimizi kırmayalım, üzmeyelim, kardeş olalım.
Alo yeter ya, ayıp ya. Lütfen biraz naif olun. Hayır ben ne diyeyim, siz ne yapıyorsunuz ya? Bakın sizle son kez insan gibi konuşayım. Müsellim abim evlenene kadar kavga etmenizi yasaklayayım. Eğer ki birbirinize yan gözle baktığınızı göreyim, o zaman kavga nasıl edinilirmiş ben size göstertirim ha. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
O vakit şimdi bana orta şekerli sade bir Türk kahvesi yapın da getirin.
Ben yapayım.
Yok yavrum, otur sen zahmet etme çocuğum. Türkmenciğimi ben yaparım. Oturun siz de karılar.
Ha, alo. Kalık mısınız? Yani evde kalmış. Kapat, kapat. Tamam, sensin o. Terbiyesiz. Bu kadar da ağır küfür edilmez ki ya.
Bak bak, Türkmencim bu nasıl bu?
Ay fıstık gibi karı vallahi ha.
Ha o zaman bunu geçelim.
Ya niye geçeyim kız? Bir like ataydık. Hiç olmadı bir masaj yaz.
Türkmencim akıl var, mantık var. Bu kız müsellimi ne yapsın?
He doğru diyorsun kız, ne yapsın? Ama o zaman niye gösterip sen beni heveslendirin ya?
Nerede o Cemmi? He? Deyin bana nerede o?
Ne oldu kız Nazgül? Ne diye bağırıyorsun ki?
Bağırıyorum çünkü senin o torunun olacak turu değil beni delirtti.
Nazgül vallahi biz görmedik, duymadık, bilmiyoruz.
Ha öyle mi? Demek bilmiyorsunuz. Vah vah!
He annesi, o şimdi büyüdü ya. Belki de askere neyin gitmiştir ha.
Aa babaannesi hiç öyle şey olur. Sünnet olmayanı hiç askere alırlar.
Aa Nazgül haklısın kız. Senin Cimmi sünnet olmamıştı değil mi?
Aa yo yengesi olmadı ama yakında olacak. Bunu herkesler bilsin. Duyanlar duymayanlara anlatsın.
Bakın size kimi getirdim.
Vii kız Ezem abla senin burada ne işin vardır?
Hayırlı günler.
Aa kız sen yine kaçırıldın yoksam yok.
Yok az gülüm, kaçırmamışlar. Yazık, gacıyı bohça gibi kapının önüne bırakıp gitmişler.
Ezem abla senin kuş uçtu. Biz de Baran'la şirin sözledik.
Kız yok. Abim beni Baran için değil, Müsellim için getirdi.
Ne?
Ne diyorsun kız sen? Müsellim abim için mi getirdi? Kız bak emin misin? Son kararın mı?
Ya he, deli Müsellim için getirdi beni.
Senin abin de mi delirdi?
Yok. Hani Müsellim beni kaçırdı sonra geri iade etti ya. İşte o yüzden.
Aa yo Ezem abla seni kaçıran Müsellim değildi ha. O Baran var ya yakışıklı olan kret oydu.
Kız ilk önce Baran kaçırdı, sonra iade etti. Sonra Müsellim kaçırdı, o da iade etti. Sonra abim beni iadesiz iade etti. İşte işin özü budur bacılar.
Vallahi ben hiçbir şey anlamadım.
Türkmen abla. Yerde aradığın sana gökten zembille iade edildi kız.
Ay gelinim Gelmiş. Şaka kız şeyle.
Ana.
Hoş gelmiş, sefalar getirmiş. Geç otur şeyle, ayakta kalma, yorulma, aç mısın?
İyi. Gelin derken?
Müsellim abimle seni diyeyim yani.
O iş o kadar kolay değil. Hem Müsellim artık beni istemiyormuş. Beni istemeyen bir deliyi ben dünden istemiyorum.
Emin misin?
He, eminim. Hem de son karar.
Şirin. Kalk kızım kalk. Gel masaya gel. Böyle yan yan bakışmaktan ikinizin de boynu tutulacak maazallah. Otur.
Zamanında kardeşine hakkın hukukun yolunu öğreteydin, benim şirin kızım ha şimdiki kadar üzülmeyecekti.
Ay Asiye konuşup durma, zaten canım burnumda. Tövbe tövbe.
Yesenize, sizin için yaptım. İkiniz de çok seversiniz.
Sağ ol yenge. Canım çekmiyor. Mahpusa getirirsin orada yerik.
Çayını iç bari, soğutma.
Sağ ol kayınço. Mahpusta içerim, içimi ısıtır.
Ay mahpusa mahpusa. Ya yapma böyle kardeşim ya, içini ferah tut.
Doğru diyorsun bacı. Şimdi ferah tutuyorum, zaten mahpusta daraltacağım.
Aman bi. Ya ne konuşuyoruz böyle şeylerden ha? Daha neşeli şeylerden konuşalım. Mesela cümlenin efendim kesilmesinden yani sünnetinden ha? <laughs>
Ya nereden geldik ya? Tutturdunuz sünnette sünnet Allah, sünnette sünnet.
Nereden geleceğiz? Benim oğlum. Yaza seninkini kestireceğiz ya. İnşallah dayım da o zamana çıkmış olacak. Hep beraber oynayacağız işte. Anan onu diyor.
He, çok beklersin. Ben sünnetimde değil, düğünümde oynayacağım ya.
Nazgül.
Kızışmayın çocuğa. Çocuk haklı söylüyor. Ben ancak onun düğününe çıkarım mahpustan.
Yeter ya, yeter Baran. Cenaze evine çevirdiniz burayı.
Korkma, korkma baba. Benim cenazem bu evden değil, mahpustan çıkacak.
Ya Baran, ne biçim konuşuyorsun? Ağzından yel alsın.
Ağam!
Ağam!
Ne oldu Afet gelin?
He, jandarmalar gelmiş de.
Ne?
He, İhbar varmış.
Ne? İhbar mı? Ulan kim ihbar etti Baran'ı? Kim?
Hakikat ya. Kendi gideceğiydi zaten yani çocuk. Kimi ihbar etmiş kız çocuğu?
Ana. Yine senin başının altından çıkmamıştır inşallah.
Yok ya, bu sefer ben bir şey etmedim.
Anamın bir kabahati yok. Ben kendim kendimi ihbar ettim.
Ne?
Gelin beni alın dedim. Sonuçta bu da bir teslim olma şekli değil mi?
Ha öyle. Doğru diyorsun.
Öyle mi baba? O zaman kalın sağlıcakla. Canım ailem.
Ana!
Baran! Ya oğlum ne ettin? Lan!
Komutan hadi al götür beni, bitsin bu işkence.
Baran ne olur gitme, ne olur yalvarırım gitme.
Gülüm gitmem gerek.
Ya ne olur gitme, kal burada. Lütfen.
Yapma. Kurban olayım yapma. Şirinim. Şirinim ağlama.
Gel bakalım gel. Ablam.
Tam bre alamayın. Geçer. Sağ ol her şey için. Melek.
Aslan, aslansın sen.
Seni çok özleyeceğim. Seni o pencerenin önünde bekleyeceğim. Söz veriyorum. Bir gün oradan çıkacaksın.
Sevdiğim. Bak şimdi ben gidiyorum ama odana girdiğinde aslında odanın her yerinde olduğumu göreceğim. Kurban olayım üzme kendini. Kurban olayım yapma. Gel buraya. Şirinim. Seni çok seviyorum. Çok.
Seni çok seviyorum.
Senin olsun ömrümü al ama şimdi saklanmalıyız. Haklısın, sevgi suç değil ama belki aklanmalıyız.
Seviyorum ama aşkımı sakınırım ama gizlemem. Her hücrem seni çağırırken aşkı kaçamam. Gözlerden uzak yaşayamam. Seviyorum ama buna boyun eğmem. Aşkımı sakınırım ama gizlemem. Her hücrem seni çağırırken aşkı
Ya bırakın beni!
Rahat bırakın kızlar.
kaçamam. Gözlerden uzak yaşayamam.